Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Steam'den 32 TL'ye bir oyun aldım. İsmi Paint the Town, söyleyemedim. Paint the Town. Yavaş söyleyeyim en iyisi, daha iyi olur. Paint the Town Red oyunun ismi arkadaşlar. Hemen başlayalım. Tabi ben bu oyunu oynarken biraz delirdim. Hatta baya baya bir delirdim. Çıldırdım açıkçası. Aşırı zor. Baya bir zorlandım. İşte zaten anlayacaksınız. Adam tek yumrukta amel defterimizi kapatıyor ya. Yok böyle bir şey. Şimdi biraz da siz de kanser olun. Ben tek başıma oldum. O pekmezi alırım, o pekmezi. Hop. Ya burada önemli olan hiç yumruk yemememiz. Bir yumruk yiyorsun zaten can bitiyor. Ha. Gel. Salaklar. Oo, çok güzel. Sen kalkma. Beyninden vurduk değil mi seni ha? Bu da bitti. Oy! Oo, çok yakındı.
Ya oğlum sen ne yapıyorsun deli bok?
Gelmeyin, gelmeyin üstüme öyle. Ha, geliyor biri. Gelme lan. Gelme demedik mi? Hıyar. Öyle yaparsın işte. Lan alsana. Oo, adamı var ya atomuna böldük. Tamam, daha sen çok yememiş gibisin. Şöyle bir daha ye. Sen de ye. Ya adam ulan delirtmeyin. Çok can yiyor bir vuruşta. Aha. Ayda ıska geçti. Ha, bak gel ne yapıyorum. Gel ne yapıyorum. Lan burada bir yerde bir şey olması lazım. Nereye gitti o? Evet gitmiş. Hiç tasvip etmedim hareket bunlar hiç. Yakışır mı sizin gibi bir beyefendiye? Kafanı alırım öyle.
Ulan ölün artık, ölün artık, daha ne yapalım? Hayda, hepsi kalktı. Ben şöyle bir topuk yaylası. Lan hiçbir şey yok mu? Aha. Gelme öyle deli manyak. Gelme öyle deli manyak. Oh. Lan öldünüz mü lan? Sen nasıl ölmezsin lan? Aha. Aha, katana geldi. Bunun bir süresi olacaktı, doğru. Yetişebiliyor muyuz? Başkasına. Az kaldı, az kaldı lan, yetiş. Lan şuna yetiş. Hadi be. Katana nerede katana? Hayda. Ya abi. Ya şunu nasıl yapmış bu adamlar? Geçemedim ya.
Anam çıldıracağım ha. Çıldıracağım.
Aha. Buyurun cenaze namazına. Kaç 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 kaç. Oo, çok fena yiyorduk az daha kroşeyi. Babacım sen onu bana ver. Sen onu bana ver. Vallahi bana ver. Yat yere. Yat. Aa, işlemedi adama. Rekor herhalde 27 ha vallahi. Ben 20'lerde kalıyordum en fazla. En fazla 22-23. Çok zor, çok zor. Ya sen bize mi iş koyuyorsun ha?
Sen bize iş mi koyuyorsun lan? Sen bize mi yapıyorsun lan?
Öyle uyu yapma. Arkadaş aşırı zor bir bölüm. Yani tavsiye etmem, kanser olursunuz ben burada. Videoları açık vere söyleyeyim arkadaşlar, size iyi video çıkaracağım diye. Aha. Gelmeyin. Size iyi video çıkaracağım diye. Yani biraz ilerleyeyim diye. Çünkü ben çok öldüm. Buralarda öldüm. Yedik ya. Bayağı kanser oldum. En az 1-2 saattir video ile uğraşıyorum çekmek için. Gelme kardeşim, gelme.
Yok. Sıkıştık. Terbiyesizler. Video çıkarabilmek için hala geliyorlar ya. Size video çıkarabilmek için arkadaşlar 1-2 saattir burada kanser oluyorum. Çok fena çıldırdım. Ah. Yok vallahi gideceğiz biz burada ya. Ya sen kalkma arkadaş ya. Yat aşağı. Hala gel lan, tutturamadık iyi mi? Tuttur. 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 Ay içimizden geçti adam. İçimizden. Oo. Yedik bir tane kundi. Gelme üstüme öyle. Yemedi. Ver dayıcım. Oy. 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 Adamı vurdurttum. Nasıl ama? Taktik bunlar. Lan oğlum git. Ya bunda aşırı ıska yapabiliyoruz arkadaşlar. Şurada yatın arkadaş, yatın. Ecel telleri vallahi. Kanser oldum ya, ciddi anlatamam ya, burada çıldırdım ben. Biraz sinirleniyorum öyle. Ya bir vuruşluk canım mı vardı senin? Hop elektro alay. Sen de hepiniz alaya. Lan geçsene alaya. Aa, bu da kırıldı. Yok mu şurada alabileceğim? Yok mu? Yok mu? Yok mu? Yok mu? Yokmuş. Bakın arkadaşlar şimdi herkesin beynini dağıtıyorum burada. Bak bak. Kime denk gelirse kime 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 kime. Ama bir yumruk yedik. Şu dayıdan ninja'ya benziyordu. Onu bir patlatalım. Aha kaç. Oo, orada bir 6-7 kişi çok fena yaptık da biz kılıçlı adam öldürememişiz ya. O çok kötü oldu biliyor musunuz?
Oha geldi. Reise saygı biraz. Aynen. Gelme lan. Lan sana vuruyor, gitsene. O Allah'ımıza kavuştur, yok yemedi. Şöyle şöyle. Biz öldük. Yok biz öldük öldük öldük. Şöyle dolanıyorum. Gitsin başkasına ulaşsın diye de gözüne beni kestirdi o. Gitmez ki daha. Yok beni kestirdi o. Katiyen beni kestirdi o. Daha çıkmıyor. Dayıcım sen git. Aha. O da kırıldı. Lan kaç lan kaç. Etla. Şunları yiyebilsek bari bir can man bir şey olsaydı. Yok. Aha. Turan taktiği uyguladılar. Lan gelme işte, istemiyorum, kaçın. Yok ona ulaşma, ona ulaşma. Bunlara hiç girme. Yok Allah. Aha geldiler. Hepsi bana. Ya bari vururuz bir bar da olsa. Hepsi bana geliyor ya. Şu yukarı çıksam ben kesin bittim. Ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? Kaçacağız. Yapacak hiçbir şey yok. Kaçacağız. Oha be. Hepsi mi ya? Lan dur. Ay. Hepsi geliyor. Lan büyüyü bari birinizi haşet edin. Bak hem sıkıştınız orada. Vurun lan birbirinize, etrafı kolla. Lan orada harcasanız oğlum birini, haşet edin. Al şu copu. Allah biz. Hepsi geliyor ya. Lan. Ay yiyorduk vallahi. O büyüye hayatta dokunamam bile şu an. Adam açık ve net söylüyorum. Osursa bittik biz. Bak bu kadar net söylüyorum. Şöyle arada bir iki kill çıkaralım da. Bunlar şöyle.
Arada bir iki tane vurayım ki bari. Şu şey de olsun çaktırmadan ama. Bak böyle. Hop, kim vurmuş? Ben vurmadım abi. Ben vurmadım abi. Bak mal. Ya abi ben mi kaldım koskoca memlekette adam? Başka adam mı yok? Vursanıza. Vallahi. Kaça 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 oynayacağız. Uy! Çok fena geliyordu o. Hissettim vallahi. Lan yerde hiçbir şey yok mu? Biz öleceğiz, harbi öleceğiz. Al al al, oradan bir şey al, al. Allah, onu ben yanlışlıkla attım, bilmiyordum. Kaçarım vallahi. Kaç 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 kaç. Hiçbir şey yok. Lan şunu söksene. Sök, kaldır, at şunu. Reis geliyor, reis geliyor. Lan dolsana artık, Allah'ın cezası, dol artık. Şurada ecel teri döktük. Ecel telleri döktüm şurada, bir yumruğa biteceğiz. Adam ne hikmetse ölmedi arkadaş, benim gördüm. Lan dol artık, vallahi dol. Şu an korkuyorum. Dolmuyor, dolmuyor. Şu an ben yoruldum. Şurada ben koşuyor gibi oluyorum var ya. Yok yok, vur vur. Aha, Allah Allah. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Oy, vururken kaçtık. Kaç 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 kaç. Lan kaç kişi öldürdük acaba? Ara ara ara. Oy. Şu an sadece kaçmakla meşgulüm. Şu an sadece kaçıyorum. Al şunu. Rastgele birini kafaya dağıta dağıta kaçacağız. Bak mesela böyle vurdun kaç, vurdun kaç. Şu an pek kamerada videodan görünüyor mu bilmiyorum ama şu an aşırı strese bağladı. Niyeyse. Dayı git şuradan dayı. Kendini de yakma, beni de yakma, git. Aha sıkı.
Oh! Uy, Reis ulti atıyordu bana. Reis az daha ulti atıyordu. Ulan birbirinizi öldüremediniz mi hala? İkiz dingiller. Yok geliyor hala, hiçbiri ölmemiş neredeyse. Şuna bak Allah'ını seversen. Çık lan şuradan. Ya biz ne at yedik. Bir ulti daha doldurmak şart. Al babacığım şunu, al babacığım şunu. Ölmez abi, ölmüyor abi, ben ne yapayım? Allah, neye bastık, yanlış yaptım. Kaçıyorum. Tamam. Dur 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 dur. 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 Aha reis ölmedi, kaçın. Allah, yanlış yön. Yanlış yön. Ver şunu. Lan niye uzatmıyorsun? Atsana be adam. Şurada biz ecel telleri dökmüşüz. Oo. Eğlenelim, hep beraber eğlenelim diye arkadaşlar oyun aldık. Daha çok kanser oldum, daha sinir stres sahibi oldum. 30 yaş yaşlandım resmen. Bu kadar mı fark eder? Sen şunu alacak bir abinize benziyorsun. Oo. Her yer ketçap. Kan gövdeye götürmüş. Şu reis bir ölse gerisi daha mı kolay acaba bilmiyorum ki. Sen ver. Ya hak. Aha işlemedi. Al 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 al. Geliyor, hepsi geliyor gene. Ver şunu, ver şunu. Aha bir şeyler uçtu gitti orada. Ver ver ver. Babacığım ver bir şey artık, ver. Ulan ulti niye dolmuyorsun? Gözünün çapağını yedin, dol artık. Ah. Yerde daha bir şey bırakmadık var ya. Allah. Şu ver şu jopu, ver şu jopu. Lan kafana cop yedin, hala ölmüyorsun be adam.
Şu ağır şeyleri atamıyor mu? Bak bu ne yapıyor? Lan öl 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 öl. Atamıyor, atamıyor. Ağır şeyi herhalde atamıyor bu karakter. Ama ben öleceğim şimdi. Lan ağırlığı bırak, onu ben alacak. Katana matana. Abi yaklaşamıyorum. Bir yaklaşsam. Oh. Öldü. Öldü herhalde, öldü. Yok daha bul artık bir şey bul. Kısmet sanaymış bu. Allah, o da çarptı gitti ya. Yok, kaderimiz yok bugün bizim. Ne oldu bize? Hayır, ölmek için çok gencim. Neredesiniz? Bir şey verin. Abi adam işlemiyor ki. Yok. Lan kaç. Ver o copu, ver o copu ver. Öl. Yapacak bir şey yok. Vallahi yakına gittim an ölürüm arkadaşlar. Böyle biraz sıkıcı mı oluyor? Lan al şunu. Ah. Tamam, az kaldı, az kaldı. Böyle böyle temizleyeceğiz arkadaşlar. Sırtını al şöyle. Gel. Çok güzel. Şimdi kaç, şimdi kaç, şimdi kaç. Bunu al. Gel, kaç, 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 kaç. İşlemedi. İşlemedi. Allah. Ay, gidiyorduk az daha vallahi. Hakkın rahmetine kavuşturuyorlardı beni. Alamadık, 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 alamadık. Ver bir şey ver. Oyun bir şey ver, oyun bir şey ver. Ver. Lan ete kemiği, etten kemiğin ayrılmış. Etten kemiğin. Adam ölmek bilmiyor. Portakal bir şeyler atarım bak. Lan alsana şunu. Şu an çok strese bağladım. Bir saniye. Al onu. Lan al onu, al onu. Sen öleceksin artık, yeter. Sen öleceksin. 9 düşman. Hadi arkadaşlar bitiriyoruz. Uçak kaça kaça bitiriyoruz. Bir şeyler oluyor evet. Uç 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 Mehmet uç. Al al al, bir şey al, bir şey al, bir şey al. Son 8. Son 7. Son 7. Uç uç uç.
Ver ver bir şey ver artık. Katana gel. Gelme gelme. Çok yakın çok yakın. Burada bir şey bug'da kalmış herhalde. Sen git. Şöyle rastgele. Ya bunu atamıyoruz. Aa işledi. İşledi evet. Nereye gitti? Katana'yı burada bir yerde harcadık. Bak şurada bir şey bug'da kalmış. Bu da gitti. Ver o katanamı. Ver o katanamı. 4. Hadi hadi. Vallahi kanser oldum. Şunu bitirmem lazım.
A few moments later.
Bitti. Çok çok iyi ya. Vallahi. Uf, arkadaşlar ben en az 1,5-2 saat olmuştur oynayalı. Burada krizlere girdim. Çıkışa mı gideyim? Nereden gidiliyor acaba? Şu üstlere çıkalım, bir oralara da bakalım. Burada mı çıkış ya? Ben krizlere girdim ya burada. Çok büyük krizlere girdim vallahi. Abi şu uçtu. Laptop mu lan? Çıkış burada olabilir ya. Buraymış. Arkadaşlar krizlere girdim. Bir videonun daha sonuna gelelim. Bundan bir daha çekmek istiyorum. Çok hoşuma gitti açıkçası. Küçük, bayağı eski zamanlarda izliyordum zaten, eski bir oyun. Şimdilik görüşmek üzere. Abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Bildirimler için bu benim için çok önemli arkadaşlar. Sizin beğenileriniz, yorumlarınız ışığında ilerliyorum. İşte ne kadar beğenirseniz YouTube'da kanalımız biraz daha büyür. Başkalarının önüne keşfet cinsinden çıkar. Onlar da beğenir. Bir topluluk oluşturmaya çalışıyorum şu an. O yüzden beğenileriniz ve abone olmanız için benim için çok önemli arkadaşlar. Biraz heyecan yaptıysam kusura bakmayın. Çok heyecanlandım. Korku oyunlarında, aksiyonlarda biraz böyle oluyorum. Diyeceklerim o kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.